The first ten in leather production and in some frozen food and others, we are also within the first ten in the world. We are the maximum supplier of peacekeepers, U N peacekeepers all around the world. And you know, in South Asia, per capita economic growth of Bangladesh this year is the highest. Plus, we have already graduated from L D C to developing stage.
İslam İşbirliği Teşkilatı toplantılarında destek, desteği esirgemiyor. Gambiya dava açtığında Rohingyalar aleyhinde Türkiye'de maddi olarak değilse bile her türlü desteği esirgemedi.
İyi günler. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Türkiye gündemi tabii ki bugünlerde pandemiyle uğraş verirken bugünlerde güzel hareketli günlerde yaşanıyor. Aslında Türkiye'ye yeni atanan e, Sayın Büyükelçi, welcome, hoş geldiniz.
Thank you.
E, Mesut Mannan, hoş geldiniz. Hı hı. Sayın Büyükelçi tabii Türkiye'de ilk kez görev yapıyor. E, Almanya'dan buraya geldi. Türkiye-Bangladeş ilişkilerini nasıl buldunuz öncelikle? Ee, sizden önceki Büyükelçi Sayın e, biliyorsun ismini Allama Sıddıkı Bey'den devraldınız.
Sıddık.
Nasıl buldunuz Büyükelçinin Türkiye ilişkilerini?
You have taken over the ambassador uh, position from Allama Sıddık. How you find the relations between Turkey and Bangladesh?
I find the relation between Turkey and Bangladesh excellent because after I came here, after five years of assignment of Allama Siddiqui, I found the business is at a stable condition despite the pandemic. At the same time, defense cooperation already started going up. And Allama Siddiqui and his family was very much involved with mixing with the Turkish people and cultural exchange and cultural program in a big way. And our new embassy complex is also very, very equipped with facilities to have cultural activities in a big way, which also, as I told you, cultural diplomacy brings the people of two countries close to each other. So I will tell that I found already a good situation, and from that in last one year, you already know the business has gone up. We have become the fourth largest buyer of your defense weapon, and at the same time cultural activities, since the pandemic situation is now better a little bit, we are already holding cultural activities like food festivals and many other things. And very soon we will be also, uh, you know, inaugurating a new bust of our Ataturk, we call Bangabandhu, Bangabandhu Sheikh Mujibur Rahman, the founder of Bangladesh, in Ankara. Plus, we will have one of the park in Keçiören area named after Bangabandhu, because this is hundred years of his birth anniversary and fifty years of the independence of Bangladesh. So you can easily understand we are doing quite well. I will say it is an excellent time of our understanding and relationship between Bangladesh and Turkey.
Ee, Bangladeş e, eski büyükelçisi, Bangladeş eski büyükelçisi Allama Sıddıki'den görevi devraldım. Taşkent'ten geldim e, Ankara'ya. Allama Sıddıki ve ailesi de kültürel faaliyetlerde bulunuyordu ve Türk insanıyla iç içe bir yaşam ilişki sürdürüyordu.
İlişkisi.
Pek çok kültürel faaliyetler yapıyordu. Onun zamanında ticarette durağan da olsa belli bir seviyede devam ediyordu. Ben geldikten sonra pandemiye rağmen Ticaret hacmi yükseldi, bir milyar iki, bir nokta iki milyar dolara çıktı. Bunun dışında yeni açmış olduğumuz büyükelçilik binamızda da pek çok etkinlik yapabileceğimiz imkanlarımız var. Fuayemiz var, konferans salonumuz var. Buralarda etkinlikler düzenliyoruz. Az önce de dediğim gibi kültürel diplomasiye çok önem veriyorum. Pek çok program yaptık kültürel olarak. Salgın biraz düzeldiği için bugün de bu yemek festivalini başlattık. Uzun zamandır bekliyorduk bunu yapmak için. Yakın bir zamanda da önümüzdeki ay içinde de Bangabandhu Caddesi'nde bizim Atatürk'ümüz Bangabandhu Şeyh Mucibur Rahman'ın büstünü açacağız. Bir de Keçiören ilçesinde bir parkı açılışını yapacağız Bangabandhu adına.
Adına. Peki çok kısa soru cevap istiyorum. Türkiye ile Bangladeş arasındaki ortak kültür özelliğini biliyoruz, ifade etti. Sadece yemeklerle kalmayıp tarihi bir kültür birliğimiz var mı Sayın Büyükelçi? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
You mentioned commonalities between two countries, not only the food, but he is asking if there is a historical commonalities relation between two countries.
Yes, there are, because when this was, say, or the Ottoman or the Seljuk Empire, at that time many Turkey speaking people, they went to our part of the world. We were part of the subcontinent, South Asian subcontinent, and they spread Islam. And at that time was the time of, you know, going and spreading the size of the country as well. So Turkish people also came as warriors in our part of the world. And then we have to talk about business. There were from this part of the world, businessmen also going to our part of the world. So we had already good relationship between this people, at that time not called Turkey, Anatolia, and the subcontinent. And that continued even after our independence. Your from nineteen twenty-three under Ataturk, our from nineteen seventy-one under Bangabandhu. So we already had many, many good things. We have similarity in language, similarity in food habit, and in a big way similarity in religion. More than ninety percent of the people are Muslim. So it's a big thing.
Elbette ki tarihi olarak da bağlarımız var. Ee, Osmanlı zamanında, Selçuklu zamanında e, pek çok Türkçe konuşan insan buradan Asya'ya gidip orada İslam dinini yaymak için e, uğraş vermişlerdir. Hatta pek çok savaşçı da gitmiştir bu, buradan oralara. O daha sonrasında ticaret için gidip gelenler olmuştur ve ticari ilişkiler gelişmiştir. Elbette ki tarihi olarak iş, ilişkilerimiz çok güçlü. Dil, dilimizde ortak benzer kelimeler var. Yemek alışkanlıklarımız, ortak yemeklerimiz var.
Ortak yemeklerimiz var.
Devam edeyim. Son sorum. Almanya'da da görev yaptı Sayın Büyükelçi. Türkiye'ye yeni geldi ama Almanya Türkiye kriterinde bir değerlendirme yapmak istersek kültür açısından hangi topluluk daha çok zengin?
If you compare Germany and Turkey, which nation is richer in terms of culture?
We shouldn't compare because Germany is a very new country as today's Germany, because it started under Bismarck in eighteen seventy-one, and Turkey is much, much older. So we shouldn't compare, we should think as entities. The Turkish-speaking people's entity today is Turkey, they represent, and Germany represents the, mainly the German-speaking people of Europe. But there are Austria also, like you have Turkish people, people in other countries also, but the main country is Turkey, the main country is Germany. So I will not compare between them, who is richer and who has done what. No, they are different, and they are Christian country mainly, and this is mainly Muslim country. So we shouldn't compare in that way. And the uh, starting, the beginning of the nation is totally different. This is for a couple of thousand years, and that is just for eighteen seventy-one to, you know, less than even two hundred years.
Aslında çok karşılaştırmak istemiyorum. Almanya bin sekiz yüz yetmiş birde Bismarck'la oluşmuş bir ülke. E, iki toplumu ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Nispeten yeni bir ülke Almanya. E, onları her birini birer ayrı değer olarak düşünmek lazım. Almanya, Almanya'da Almanca konuşan Almanlar, Türkçe konuşanlar. Çünkü yani Türkiye dışında da Türkçe konuşanlar var. Almanya dışında Avusturya'da da e, Almanca konuşanlar var. E, Türkiye'nin tarihi biraz daha e, uzun, binlerce yıllık bir tarihi var. O yüzden ayrı ayrı değerlendirmekte fayda var.
Teşekkür ediyorum. Thank you.
I want to add also, Germany as a developed country, one of the most developed country scientifically, and with their literature and their love for their own nation, is also doing in a short time very good, like Turkey has been doing for centuries. So to me, they are very friendly countries to Bangladesh, and at the same time, uh, they have done a lot of contribution to the world history and development. So we should not compare them, but we should praise them for their contribution to world history and human civilization.
Thank you. Elbette e, iki ülkeyi e, karşılaştırmamak lazım. Almanya kısa tarihine rağmen gerek e, dünyaya e, gerekse insanlığa pek çok hizmetlerde bulunmuştur.
Hizmeti kültür açısından değerlendir.
E, gerek bilimsel olarak gerek ekonomik olarak çok güçlü bir ülke.
Çıkma birbirlerine yaklaştıran kültürleridir. Kültürlerin içerisindeki değişik e, gelişmelerinden birisi de burada görmüş olduğunuz bugünkü mutfağın e, Bangladeş kültürüne ait olduğunu ve buradaki festivalin en az üç gün daha süreceğini ifade edelim. Sayın Büyükelçi'ye de Mosud Mannan'a da teşekkür edelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.